İşten çıkarma maddesine nazaran Kod 29 maddesi ek olarak gelmiştir arkadaşlar. Kod 29 kaldırılması Covid-19 salgını ciddi toplumsal ve iktisadi sonuçlar doğurmaya devam ediyor. İşçiler salgın kapsamında alınan tedbirlerin dışında tutuluyor ve ağır koşullarında çalıştırılıyor. Covid-19 kapsamında alınan ekonomik tedbirlerde işçileri korumadığı gibi getirilen fesih yasağı ve ücretsiz izin uygulaması işçileri sindirmenin, haklarını gasp etmenin, örgütlenmelerini engellemenin yeni araç olarak kullanıldı. İnsan onuruna yaraşır iş talep eden, emeğinin karşılığını isteyen, örgütlenme hakkını özgürce kullanmak isteyen işçi ücretsiz izin ve Kod 29 uygulamasıyla tehdit edildi. Kamuoyunda Kod 29 olarak belirtilen ve işçinin iş sözleşmesini işveren tarafından İş Kanunu 25'e 2 maddesi yer alan ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzeri gerekçesiyle feshedilmesi Covid-19 döneminde daha ağır sonuçlar doğurdu. İşçiler bir yandan salgın koşullarında hayat mücadelesi verirken diğer yandan Kod 29 gerekçesiyle işten çıkarılarak kıdem tazminatı, ihbar tazminatı ve işsizlik maaşı almaları engellendi. İşçiler işsizliğin ve gelir yoksulluğunun vahim sonuçları ile karşı karşıya bırakıldı. Balıkesir'de Evşen'de, Gebze Migros Depo'da, Karaman'da Döğerler'de, Gaziantep'te Yasin Kaplan ve Göğenboya'da, Çorum Emekçi'de ve daha birçok iş yerinde işçiler haklarını aldıkları ve örgütlenmek istedikleri için Kod 29 gerekçesiyle işten çıkarıldılar. Salgın fırsat çeviren işverenler salgın yılı olan 2020 yılında 177 bin işçi Kod 29 gerekçesiyle işten çıkarmıştır. Fesih yasağının işçiler korumadığını, işverenler tarafından da kötüye kullanıldığı ortadadır. SSK Kod 29 kaldırılmamış, İş Kanunu 25'e 2 maddede belirtilen her bir fesih hali için kodlar belirleyerek yeni kod 29'lar yaratmıştır. SSK'nın yeni kod 29 yaratmasının var olan sorunları daha da derinleşeceği, kod 29 garabetinin <clears throat> alt kodları bölünerek çözümleneceği açıktır. Bir kez daha söylemek gerekirse Kod 29 uygulaması SSK'nın herhangi bir kod numarasından ibaret değildir. Kod 29 sendikal örgütlenmeyi engellemenin, işçiye cezalandırmanın aracı haline gelmiştir. Kod 29 işsizlik sigortası fonu işverenlerce yağmalanması, işçilerin kıdem ve ihbar tazminatları gasp aracıdır. Kod 29 işçinin gerçek ücretleri üzerinden Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilmeyen işverenin vergi kaçırmasının adıdır. Kod 29 işçiyi yaflamanın, işçi insanlık dışı koşullarda çalıştırmak için baskı altında tutmanın adıdır. Kod 29 işçiyi işsizliğe, yoksulluğa, açlığa mahkum etmenin adıdır.